Görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece Buksa! Gol geldi!
Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan geleceğini tahmin etmiştim. Doğru çıktı.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Kostic. Kafayı vurdu. Ve gol geliyor. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Oğuz Aydın, İrfan Can Kahveci, Szymanski, Dzeko! Gol! Fenerbahçe'nin golü! Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Olağanüstü, şahane bir gol.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Dzeko.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. En-Nesyri ilerlemeye devam ediyor. En-Nesyri! Bir anlığına zaman dondu.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Hemen yanıt geldi. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Dzeko topu geri alıyor. Önü açık. Kaleciyle karşı karşıya bitirebilir mi? Ve gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Buksa, Oğuz Aydın, En-Nesyri, sola doğru bir top. Defansın arkası Szymański, Dzeko. Savunma rahat bir nefes alıyor. Szymański güzel oynadı. En-Nesyri pasın hızını ayarlayamadı.
Oğuz Aydın. Sola yolluyor.
There will be 3 minutes added time.
Fred. Oğuz Aydın. Güzel paslar. Levent Mercan. Fred. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Fenerbahçe iki farklı önde. Her an her şeyin olabileceği çılgınca bir maç oluyor. İkinci yarıya başladık. En-Nesyri, Szymański, Levent Mercan, Mert Müldür. Güvenli oynuyor. Kostic şimdiden bir golün mimarı. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. En-Nesyri koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Dzeko! Top boşa çıkıyor. Bir fırsat daha. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
The attendance for this match was 70,987.
Dzeko, En-Nesyri şimdiden iki gol adını yazdırdı. En-Nesyri tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Ve şut geliyor. Çok az farkla.
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
En-Nesyri ve müdahale etmeyi başardı. Kostic gücünü gösterdi. Martinez, yani bu da bir seçenek. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Ve Sorensen. Kontratak şansları var.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Kaleye attıkça atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Fark 3 oldu.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Szymanski, Levent Mercan, Djiku, Szymanski, Fred. Geri dönmek zorunda kaldı. Oyun süresinin son 5 dakikası. Çok güzel gördü. Top out'a çıkıyor.
Substitution in progress.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Mükemmel oynadı. Şuta çeviriyor. Sık sık görülmeyecek bir durum, değil mi? 2 dakika eklendi. Kostic ve bitirdi. Fenerbahçe hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi. En-Nesyri hat-trick yaptı. Bu